Öncelikle merhaba. Bugün Burak Bey ile birlikteyiz.
Merhaba. Hoş gel Hoş geldiniz.
Merhaba Burak Bey.
Hoş bulduk vekilim. Ee, ben başlamak istiyorum vekilim.
Tamam.
Şöyle, e, öncelikle kariyer yolculuğunuzun başlangıcı ile ilgili konuşmak istiyorum. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde makine mühendisliği eğitimi alırken ilerleyen yıllarda işletme ve yatırımcılık gibi farklı alanlara yöneleceğinizi öngörüyor muydunuz?
Evet.
Bu önemli kariyer dönüşümü nasıl bir süreçte gerçekleşti ve bu alanda gençlere ilham vere- verilebilecek ne gibi içgörüleriniz var?
Şimdi ben okula giderken değil, okula gitmeden önce lisedeyken de mühendislik okurum, mühendislik yapmam diye düşünüyordum. O bakımdan yani spesifik hangi alana gideceğimi bilmemekle beraber gitmeden de mühendislik okurum. Herhalde mühendislik yapmam, belki de yapmam diye düşünüyordum. Yani mühendislik okumaktan çok memnunum. Ee, O analitik bakış açısı, işte sayılar, e, pragmatiklik, hani çözüm odaklı, problem çözmek falan. Eskiden beri sevdiğim şeyler. Aslında kariyerimde de esas olarak onları kullandım profesyonel kariyerimde. Hep problem çözmek, meseleleri halletmek falan etrafında. O bakımdan yani mühendisliği kullandım. En azından felsefesini fazlasıyla kullandım. Ha, spesifik olarak hangi dala gideceğim? Birazcık üniversite yolculuğunda belli oldu. Bir şeyler okuyarak, işte toplantılara giderek. E, internet daha çok yeniydi o zaman Türkiye'de tabii. O yüzden oradan çok fazla yararlanmadık ama e, insanlarla konuşarak sonra yavaş yavaş kendi yolunuzu buluyorsunuz ve stajlar yaparak. Arkadaşlara benim tavsiyem ki sizin kariyer yolculuğunuz çok daha hızlı değişen ve çok daha belirsizlikleri yüksek bir dönemde gerçekleşecek. Mümkün olduğunca temas hem insanlarla hem konularla hem bilgilerle. İşte bunu seyahat olabilir, bu tip ziyaretler olabilir, sohbetlere, konuşmalara gitmek olabilir. Hem de temel kabiliyetleri geliştirmek. Yani dediğim gibi mühendislik kabiliyetlerini ben kullandım. Mühendislik yapmamakla beraber. E, temel kabiliyetler olduktan sonra onları kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Burak Bey. Ee, yine sizin kariyerinizle devam etmek istiyorum ben. Yönettiğiniz bir yatırım Harvard Üniversitesi'nde vaka çalışması olarak incelendi.
Doğru.
Ee, kariyerinizdeki önemli mihenk taşlarından biri bu aynı zamanda.
Öyle.
Ee, bu yatırımın hikayesini, projenin başlangıcından bu noktaya gelişine kadar olan süreci ve bu başarının ardındaki kilit faktörleri bizimle paylaşabilir misiniz?
Bu şöyleydi. Benim o sırada idare ettiğim yatırım fonu, özel girişim sermayesi fonu bir Türkiye'de bir gıda şirketine iştirak etti. Ortak oldu. Sonra ilave büyümesi için birazcık daha finansman sağladı. Eş zamanlı olarak bu bir aile şirketiydi. İki tane ailenin bir ortaklığıydı. Orada bir kurumsallaşma hamlesi gerçekleşti. Sonra da uluslararası büyük bir stratejik yatırımcıya satıldı. Biz de yani yatırım fonu hem şirketi büyütmüş hem de parasını arttırmış oldu. İstihdam arttı, yatırım arttı, aile para kazandı, şirketin finansal durumu düzeldi ve o şirket hala aynı markayla yoluna devam ediyor.
Hı hı.
Yani hakikaten bütün paydaşlar açısından başarılı bir öykü oldu. Şimdi oradaki temel mesele şöyle.
Bir tanesi o işler, yani yatırım işleri esas işin özünde şirket ne iş yapıyor yatıyor. Halbuki özellikle daha halka açık şirketlere falan yatırım yapan insanlar sürekli fiyata bakıyorlar.
Hı hı.
Fiyat tabii önemli.
Evet.
Ama altında bu şirket ne iş yapıyor? Ben hangi değere satın alıyorum? Ben hangi e, iş koluna ortak oluyorum sorusu pek sorulmuyor. Bence birinci mesele bu. O şirket biz ortak olduğumuzda ya da bizim fonumuz ortak olduğunda finansal olarak zor durumda olan ama markası iyi olan ve dağıtım kanallarında kuvvetli bir yerde. E, birinci yatırım tezi oydu. İkinci yatırım tezi bir aile şirketiydi. Biz bunu kurumsallaştırırsak büyütebiliriz ve yarın öbür gün bir halka arz veyahut da bir stratejik ortaklığa gidebilir idi. İkinci büyük mesele buydu. Üçüncü büyük mesele de bazı dağıtım kanallarında büyük başarıya ulaşırsak bu hakikaten çok cazip bir şirket olur teziydi. Üçü de gerçekleşti. O bakımdan bence en büyük öğrenme tam olarak nerede değer yaratacağınıza bakmak. Yoksa her şirket büyümek ister ama rakiplerinizle aynı şeyi yapıyorsanız en fazlası pazar payınızı kurursunuz. Piyasa kadar büyürsünüz. Ama ya dağıtım kanalında farklılaşarak, ya kendi iç kabiliyetlerinizi arttırarak, ya finansal yapınızı düzelterek, güçlendirerek bir şey yapıyorsanız farkı orada yaratıyorsunuz. Yani o yatırımın ger- getirdiği gerçek değer, yani alfa dediğimiz ilave değer, ekstra değer orada gerçekleşiyor. Üçüncüsü ve en önemlisi de belki bu işler hep böyle bir <clears throat> rakam, Excel tablolar, finansal modeller etrafında ele alınıyor. O önemli ama işin yüzde sekseni belki yüzde doksanı insani ilişkiler. Çünkü o yönetim kurulunda bir azınlık hissedarı olarak oturuyorsunuz. İnsanların yirmi senedir, otuz senedir iş yapış şekilleri var. Bir yandan o iş yapış şeklini değiştirmeniz gerekiyor. Yani tamamen değiştirmiyorsunuz çünkü bir başarı öyküsü de var yani. Ama daha kurumsallaşmaya ittirmeniz lazım. Bazı konularda farklılaşmaya gitmeniz lazım. Bazı ürünlerin kar etmediğini göstermeniz lazım. Bir taraftan insanları ikna ederek, bazen güç göstererek, bazen sisteme yeni kişiler katarak bunu yapıyorsunuz. E zaten o işin Harvard'da ders olarak okutulmasının sebebi de oydu. Yoksa yani sadece rakamlardan ibaret bir şey olsa onun dünyada binlerce örneği var. Ama hakikaten bir aile şirketini nasıl dönüştürüyorsunuz ve bir uluslararası devle ortak olacak hale getiriyorsunuz? Esas mesele oydu. O işin özünde de insan var. Başka bir şey yok.
Çok sağ olun vekilim. Her kariyer yolculuğunda beklenmedik anlar ve zorluklar olabilir. Sizin kendi kariyer serüveninizde başarısızlık olarak değerlendirebileceğiniz bir deneyim oldu mu? Olduysa bu deneyimden edindiğiniz en değerli ders neydi? Ve bu tür durumlarla karşılaşan gençlere yönelik temel mesajınız ne olurdu?
Oldu. Ee, bir tane yatırımımız çok kötü gitti. Ee, orada bir yolsuzluk yapıldı ve yatırım çok kötü gitti. Ee, gençlere tavsiyem birincisi bu işler oluyor. Hayatın parçası. Ee, onu bir kabullenmek lazım. İkincisi hakikaten kanun, kural, anlaşmaya ne yazdınız falan. İkinci, kimlerle iş yaptığınıza dikkat etmeniz lazım. Hani bu büyüklerimizin Allah iyi insanlarla karşılaştırsın dediği mesele, özellikle bir işte ortak olurken, birisine para yatırırken, bir işbirliği yaparken muhatap hakikaten nasıl bir insanı tekrar tekrar tartmanız lazım.
Üçüncü büyük derste bazen kolu kesmeniz lazım. O çok kolay bir karar değil. Çünkü işler kötü gittiğinde ilave para koyuyor musunuz şirketi yaşatmak için, yoksa koymuyorsunuz. Koymazsanız ilk yatırımınızın gideceğini biliyorsunuz. Ama ilave para koyarsanız da o paranın hakikaten başarıya ulaşma ihtimali var mı yok mu sorusu orada da gündemimize geldi. Ve biz bir noktada dedik ki tamam, yani biz ilave parayı da koysak bu işi döndüremeyeceğiz. O yüzden biz bu kolu keselim. O tabii çok üzücü bir karar. O yani orijinal yatırımınızın gitmesi, para kaybetmek falan hiç hoş şeyler değil. Ee, ama hani zararınızı büyütmek yerine e, zararınızı kontrol ettiğiniz bir e, durum ortaya çıkıyor. Başka örnekler de var. Başka durumlarda da e, ilave para koyup daha iyiye giden şirketlerimiz de oldu. Yani bunun her zaman kuralı vardır anlamında söylemiyorum. Ama hani ben buraya on lira para koydum, iki lira daha koyuvereyim ne olacak ki yaklaşımı kesinlikle yanlış bir yaklaşım. on lira para koymuş olmanız ya da olmamanız bir batık maliyet, sunk cost, yani geçmişte kalmış artık. Siz bugün o koyacağınız iki lira hakikaten bu işi döndürür mü döndürmez mi bakmanız lazım. Tabii kolay bir şey değil bu. Ama hani o kol kesme mi yoksa ilave double down etme, yani ilave para koyma mı sorusu e, bence yatırımdaki en zor kararlardan bir tanesi. Arkadaşların onu tartmasını öneririm.
Çok teşekkürler Burak Bey. Ee, ben şimdi aslında sizin biraz da kitaplarınız hakkında konuşmak istiyorum.
Evet.
Ee, yoğun iş hayatınızın ve yatırımcılık kimliğinizin yanı sıra e, Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerine dair e, tarihi hikayelerden oluşan iki tane kitabı imza attınız.
Evet.
Ee, evet.
Biri İstanbul'un, biri mizahın.
Ee, bu edebi ilgi nasıl ortaya çıktı ve bu süreçte sizi motive eden ana unsurlar nelerdi? Gençlerin okuma ve yazma alışkanlıklarını geliştirmeleri adına onlara ne gibi ilham verici tavsiyeler verebilirsiniz?
Sonuncudan başlayayım, ona ilham veremem ama tavsiye etmem daha çok okumaları, pek okumadıklarını görüyorum ama e, çünkü daha diğer medyalar, medyalar, diğer mecralar çok daha aktif. İşte Reels zaten çok daha başka bir mecra türü.
Evet.
İşte YouTube, podcast, televizyon falan gibi başka şeyler var. E, ama okuma bence hakikaten gerek olan bir şey. Eski kafalı olabilirim ama hakikaten okumanın daha iyi olduğu e, ya da okumanın daha önemli olduğu kanaatindeyim. E, o ilgi nereden başladı? Tarihe zaten büyük bir ilgim vardı. Ben tarihi bir semtte büyüdüm. E, dedemin de bu işlere çok ilgisi vardı. Hem onun anlattığı hikayeler hem tarihi bir semtte büyümenin neticesinde çocukluktan beri çok ilgim alan bir alandı. İkincisi de e, Türkiye'nin bu modernleşme macerası hem yeterince üzerinde durulmayan bir alan hem de aslında <clears throat> bugünümüzde etkileyen bir şey. Çünkü aslında biz iki yüz senedir kabaca aynı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. İşte kurumlarımızı güçlendirmeye, işte meclisi ve demokrasiyi hakim kılmaya, işte yabancı gelişmiş ülkelerle en azından aynı standartlara gelmeye, o esnada birliğimizi, bütünlüğümüzü, ilerlememizi sağlamaya falan. Yani temel meselelerimiz üç aşağı beş yukarı aynı. Ee, onu ben şeyde fark ettiğimde, e, Özellikle üniversite yıllarında fark ettiğimde hakikaten çok ilginç geldi. Çünkü onu da şöyle fark ettim. Yani acayip bir yoğunlaşma var. İşte, işte Darüşşafaka'nın kuruluşu ve Boğaziçi Üniversitesi'nin kuruluşu ve Osmanlı Bankası'nın kuruluşu bin sekiz yüz altmış üç. İşte ondan yirmi sene önce Posta İdaresi kurulmuş. Ondan yirmi sene sonra Galatasaray Lisesi, Danıştay, Yargıtay kurulmuş. Yani acayip bir kurumsal yoğunlaşma var. Yani bin sekiz yüz kırkla kabaca söyleyelim, bin sekiz yüz yetmiş beş arasında biz aslında kurumsal mimarimizin tamamını yapmışız yani, değil mi? Ve en son bin sekiz yüz yetmiş altıda meclisin açılmasıyla beraber de bu iş zaten başka bir boyuta gitmiş. Onu gördükten sonra hakikaten hem o dönemin, e, paylaşılmasının yararlı olacağını düşündüm. Kendimde ilgi, kendimde ilgisi çektiği için. Bir de on dokuzuncu yüzyıl insanları çok renkli. Türkiye'de de dünyada da hakikaten çok renkli insanlar var. İşte aynı zamanda, e, işte hem hattat, hem işte piyanist, hem sanayici, hem nazır falan, yani işte aynı şeyi bir, birden fazla şekillerde yapıyor. E, ikincisi o, yani insanlar hakikaten çok ilginç. Rönesans insanı gibi çok yönlü insanlar. Mesela Ahmet Cevdet Paşa ile Fuat Paşa, e, Bursa kaplıcalarına tatile gidiyorlar dinlenmeye. E, orada bir tane gramer kitabı yazıyorlar. Bir de İstanbul Şehir Hatları Vapur İdaresi kurup dönüyorlar. <laughs> Yani böyle yani iyi bari bunu da yapmış olalım falan diye. Yani tatilimizi de böyle değerlendirdik falan. Böyle hakikaten ilginç insanlar var. Üçüncüsü de dönemdaşlıklar çok ilginç bence. Bizde olduğu gibi hani o <coughs> sanayi devriminin tetiklemesiyle dünyada da çok ilginç insanlar geliyor. İşte Namık Kemal ile Marx mesela kabaca aynı dönem işte Paris'te bulunuyorlar mesela. Ee, bunların örneklerini çok arttırmak mümkün. İşte Madame Curie, işte öbür tarafta Pasteur, bizim tarafta Mithat Paşa, Ahmet Cevdet Paşa falan. Yani hakikaten böyle ilginç insanlar, bazılarının da yolları da kesişiyor hakikaten bunların. Ee, ilginç dönem, ilginç insanlar. Ee, bugünkü meselelerimize de çok benzeyen meseleler olunca üst üste e, bu kitaplar ortaya çıktı. Biri Tanzimat dönemi, e, İstanbul'un, e, biri Meşrutiyet dönemi, Mizah.
Çok sağ olun vekilim. Benim şahsi olarak şimdiye kadar söyleşilerimizde sorduğum en güzel soru olduğunu düşünüyorum. Benim için cevabını da çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. Çıtayı yükselttim bayağı.
<laughs> Sizin için başarı kelimesinin tanımı kariyer yolculuğunuzun farklı aşamalarında nasıl bir evrim geçirdi? İlk yıllarınızda başarı algınız ve bugünkü bakış açınız arasında ne gibi temel farklar gözlemliyorsunuz?
Hmm, çok güzel soru. Yani çok güzel soru. Yani başarı evrimleşiyor. Sizin o esnadaki hayatınıza bağlı olarak. Kariyerin başında doğal olarak işte kendinizi ispatlamak, maksimum bir şeyler öğrenmek, işlerin nasıl yapıldığını anlamak etrafında. Yani o öğrenme hevesinin hep devam etmesi lazım tabii de ama kariyerin başında o çok önemli. Yani işte hani daha rahat edeyim, konfor yapayım, bilmem ne yapayımdan ziyade ben çalışayım, insanları tanıyayım, olayı öğreneyim, yani sünger gibi çekeyim meselesi. Ve biraz da yurt dışına gitmek benim için önemliydi. Yurt dışında da rekabet edebilip edememek. Yani birinci aşama o hani oydu. İkincisi yurt dışında işte hakikaten orada var olmak ve işte orada üst düzey seviyede aşık atabilmek meselesiydi. İşte o New York'ta McKinsey'de çalıştığım dönem oydu zaten. Üçüncü dönem Bu bölgeye dönük, hani Türkiye'den Baltıklara kadar çıkan tarafta işte o fonu kurmak, yönetmek, büyütmekti. Yani hakikaten bir şirketi ya da bir takım şirketleri almak, e, yatırım yapmak, onları büyütmek, sonra onlardan çıkmak. Bunlar hep değişiyor değil mi? Bir noktada iyi yatırım yapmak önemli. Bir noktada o şirketi iyi idare edip idare edilmesini sağlayıp büyütmek önemli. Bir noktada da satabilip paranızı geri alabilmek önemli. E, ondan sonra zaten olay başka bir noktaya evrildi. Sonra benim siyasi hayatım başladı. Tabii peyderpey fon yönetimini e, ortağıma devrettiğim dönem geldi. E, şimdi inşallah e, kenardaki birikimlerimiz e, fena gitmez diye ümit ederek e, siyasi faaliyetlere odaklanmış durumdayız.
Çok sağ olun Burak Bey. Ee, şimdi ben aslında biraz da yapay zekanın da teknolojiyi geliştirmesiyle e, gelişen dünya hakkında bir soru sormak istiyorum. Ee, küresel teknolojik gelişmeler ve hızla değişen dünya dinamikleri ışığında gençlerin gelecekteki kariyerleri için kendilerini özellikle hangi alanlarda gelişmelerini öner- önerirsiniz? Bu alanlarda başarılı olmak adına hangi becerilerin kritik olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet, bu hani milyon, milyon dolarlık soru diye bir laf var. Bu milyar dolarlık soru, yani bu milyon dolarlık soru da değil. Ee, şöyle tabii onu kimse bilmiyor. Önce, önce bir onu bir söylemek lazım.
Evet.
Ee, bilenler de ne kadar biliyor emin değilim yani açıkçası. Ee, fakat benim önereceğim şeyler şöyle olur. Bir tanesi bu temel kabiliyetleri bir halletmek lazım. Temel kabiliyetler derken mesela İngilizce bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ee, düşünebilme, düşüncesini ifade edebilme bunlardan bir tanesi. Belli çalışma disiplini bunlardan bir tanesi. İnsani ilişkiler bunlardan bir tanesi. İnsanın kendisine karşı dürüst olması, kendisini tartması bunlardan bir tanesi. Dikkat ediyorsanız daha böyle e, şeylerden ziyade hani işte şu task'ı yapmayı, şu işi yapmayı öğrenden ziyade daha içe dönük şeyler söyledim. Çünkü kalıcı olan onlar.
Hı hı.
Çünkü diğerleri değişecek. E, işte bugün ChatGPT'ye soracaksınız. on sene sonra başka bir şeye soracaksınız. Sonra belki Neuralink sizin zihninize çip koyacak, onunla konuşacaksınız falan. Ama önemli olan sizin kendinizle alakalı temel kabiliyetler ve yeni dünyaya adapte olabilme kabiliyetiniz. Başka bir şey yok.
Hı hı.
Yani o yüzden aslında insanın kendisini tanıması, o zaten iki bin iki bin beş yüz senelik öğüt biliyorsunuz. Yani o değişmiyor. E, diğeri de adaptasyon kabiliyeti. Çünkü hakikaten e, değişimin nereye götüreceğini bilmiyoruz. Değişim olacağını biliyoruz. O değişime nasıl adapte olabileceksiniz? İşte o öğrenme hevesi, e, açıklık, onları anlayabilecek bir e, lisan bilgisi gibi şeyler e, bence bayağı önemli.
Vekilim çok sağ olun. Son olarak e, önerdiğiniz bir kitap ve bir tane film almak istiyoruz sizden.
İki tane kitap önerdim. İstanbul'un ve güzel. <laughs> E, işin şakası bir yana. E, yapay zeka dediği için Dağhan, e, oradan önereyim. Kai Fu Lee diye bir yazar var, Çinli.
Hı hı.
E, orada Google'ın da çeşitli şirketlerinde başında bulundu. Kendi şirketinde şimdi. Bu Kai Fu Lee'nin yapay zeka konusunda yazdıklarını ben bayağı beğeniyorum. Onun istediğiniz kitabını okuyabilirsiniz. E, bence o önemli. E, film çok var e, ama eskilerden beğendiğim bir tanesini söyleyeyim. E, Olağan Şüpheliler, Usual Suspects. E, eskiden beri çok sevdiğim bir filmdir. E, aklıma gelen o olduğu için onu söyleyeyim.
Çok sağ olun vekilim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler konuk olduğunuz için. E, Eklemek istediğiniz bir şey yoksa sona geldik.
Programın linkini bekliyorum. Ben de paylaşayım.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun vekilim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.